Evet, 25 Ekim Cuma. Likya yolu. Ekip gene katliam. Tamam mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım, bismillah.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar yanlışlıkla düşün falan, onları da çekelim. Yanlışlıkla düşün.
Vallahi çok kötü düşer.
Orada dı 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 dı. Aynen. Evet, bir hemen selam, çabuk çabuk çabuk. El sallayın, çabuk dönüyor. Bak dün neredeydik? Ta şu kalenin dibindeydik.
Şimdi buradayız.
Şimdi aynen bu kaledeyiz. Manzara güzel aga. Evet Hilal, his ve duygularını.
Duygularım güzel.
Hı. Duygularım He.
Yani bir yer göremiyoruz şu anda ama eminim bu yolun sonunda çok güzel yerler göreceğiz.
Çok güzel bir manzara göreceğiz, evet.
Ama şeye girmeye çok heyecanlıyım suya.
Oo, su çok güzel. Evet bak bu yol işte kırmızı beyaz. Biz hep böyle
Ananı. Oo, çekti mi?
Tam kaydı ciddi.
Çekti mi diyor bir de ya.
Kırmızı beyazları takip edeceğiz he.
Bilerek yapmış geri zekalı.
Evet.
Neyse dur anlatıyorum.
Spiderman.
Kırmızı beyaz şey kolay yol. Mesela biz Kerem'le mavi beyazı gittik. Böyle tam yamaç.
Biz de gidelim.
İsterseniz gideceğiz.
Gidelim.
Gidebiliriz hadi.
İyi hadi. Sevdiğim ekip. O videoyu izleyeceğiz sonra.
İyi dedikodumuzu yapmışsınız.
Yaptık tabii.
İyi.
Türkiye'nin güneyinde Fethiye'den başlayan Antalya'ya kadar giden 540 kilometrelik yol. Fethiye'den Antalya'ya 540 kilometrelik yol.
Evet.
Sonra Roma genel olarak Romalılara eski patikalardan ticaret yolları katırlarla gidiyorlarmış.
Şaka mısın? Çok güzel.
Balıkçılar.
Arkadaşlar şura balıkçı ağı. Şey balık çiftliği 5 sene önce falan patladı o. Bütün her yer çupra doldu. Millet var ya buzdolaplarını patlattı. O kadar doldu.
Allah Allah.
Şu.
Oğlum dur.
Misin? Aa şeyde kaydı. Hile aman yollar çok zor.
Aman Allah'ım.
Yollar çok zor.
Solun solun.
Ne yapıyorsun lan arkaya taş?
Yok, tükürdüm, onun üstü kapattım. <laughs> Evet, bir manzarada güzelinden.
Biz de şu taşta mıydık Yiğit?
Tabii şu dağdaydık karşı, hayır.
Hadi göreceğiz lan.
Vallahi göreceğiz. Yani korkutucu.
Anam bacağı.
Şelale olsaydı iyiydi.
Girerdik değil mi? Aynen, soğuk soğuk. Ne Yiğit, ne yapıyorsun?
Evet, Beril Yılgür devam et.
He?
Hilal Yüksel. Nisa Tuncay. Aslı Saracoğlu. Kerem Gürpınar. Bir burada ilk göreceğimiz koy. Şimdi inerken bunu göreceğiz. İki, şurada biz Kerem'le kaybolduğumuz koy ama yolu biliyoruz. Üç de şu. Şu taşın arkası. Hani enerjiniz de varsa benim de niyetim şu üçü de görmek.
Var. Tüm gün.
Üçte de denizimize gireriz. Sonra tekrar yürümeye başlarız. Ama üç dediğimiz gene bir saat yolumuz var.
Bu muydu?
Hayır hayır. Biz buraya gittiğimizde böyle bir yoruluyoruz.
Ha.
Onun için diyoruz. Hani enerji kalsın ta 3'e kadar gidelim.
Tamam.
Şu ikinci koyda mola veririz.
Ölüm garantili. Ayağınız kaydığı an cenazeyi arıyoruz.
Bu ne şarkısı? Bu ne şarkısı?
He, bilmiyorum Kero açtı ama güzelmiş.
Ben de beğendim. Evet, bir macera dolu bir şey yaşayacağız şimdi. Uf. Evet, dur dur.
Küçük taşlar daha riskli.
Aynen. Evet, yolu görüyorsunuz. Kayalar. Evet. İkinci koyumuza geldik.
Şuradan bak.
Devam, aynen. Aa, buradan yol var, tamam.
Galiba. Şuradan. Şu denize bir bak.
Aynen, devam. Devam diyor, yol var. Ama
Tamam.
var mı orada? Şey, çizgi bulmamız lazım.
Çizgi bakıyorum. Burası çok yol değilmiş gibi.
Devam et. En kötü sahile döneriz.
Koy da.
Bu koy mu?
Ha.
Gireceğiz bunda artık.
Gitmiyoruz mu bir tane daha?
Siz girmek istemiyor musunuz?
Yo, istiyorum da daha çok yürümek istedim.
Ama
Aa şurada bir şey var lan. Bakak.
aa mağara var bakak hadi.
Gel bakak.
Bak işte. Ceza ile Ezel'in bölümü gerçekten çok güzel.
La yılan yılan falan buradan çıkarırsın. Yılan çıkar.
Gidiyor. Aa maden.
Nereye gidiyor?
Hani demiştim ya madenler. Aha bura.
Gidek.
Dur.
Hayır be, madene girmeyelim.
İbo.
Sen almadın mı?
Ya.
Ben alıyorum.
Yok ya, geç geç.
Al Fener'i de al.
Ben almadım.
Taş atmayın abi.
Abi önünü bir kontrol et. Bir hayvan hayvan varsa şey olsun.
Oğlum acil durum çıkışları ha. Hızlıca koşuyoruz yani.
Durun ya.
Arkadaşlar şu an 1989 yılında kazımı başlanan Niagara mağarasındayız.
Su gelmeye başlıyor iyice, çok gitmiyoruz.
Burayı yağmurdan dolayı su dolmuş ve içi boşalmamış.
Korkuyor.
Burayı şans eseri bulduk.
O yalan söylüyor.
Abi ne o?
Midye.
Plastik bir şey.
Erdem sen öne geç.
Ay.
Bu mağara çökmüş abi.
Azıcık bak atla.
Nereye bakacağız? İleride çıkış yok zaten gençler. Orası çökük. Yol yok yani orada.
Tövbe tövbe.
Ya.
Ne oldu, kaçma dur ya. Dönüş yolumuz.
Evet. Benim kopan ayakkabım
Evet, Aslı ayağını kaldır.
Bir dakika, bir şey göstermek istiyorum.
Halısı ayakkabısı oldu artık o.
Kayıplarımız var.
Bir beni çek.
Bu da gitmek üzere.
Kayıplarımız var. Bu üşüyor.
Giyineyim.
Çünkü üşümek.
Kudurun.
Kerem kardeşim.
Ben sağlam.
Onda sıkıntı yok.
Nisa.
Ben de iyiyim. İyiyiz ya, iyiyiz.
Dağlıya koyar mı?
Suyumuz var mı bizim abi?
Evet şimdi yola çıkıyoruz. Evet bitenler.
Sonraki yolda.
Yemeğimiz bitti. 2 tane sadece bisküvi.
Açız. Dedim
Yolda.
Kerem sizde ne kadar suyunuz var?
Alırsınız dedim.
Yolun sonunda hatırladık.
Ha?
Ne kadar suyunuz var?
Sanki biliyorsun ki ben yazılayan
Yani çeyrek.
Aha 750 milim.
Ne?
GoPro'nun şarjı çok kalmadı. Hafızası da.
ağlıyor.
Abi ağlarım ya.
Onun için kontrollü
Ağlıyor.
Açsam ağlarım.
kullanacağız.
Ağlıyor.
Karakterim değişiyor yani. %99.
Evet.
Yani onun için çok dönüş yolunu çekemeyeceğiz.
Çemkiriyorsun. Evet.
Son bir ekip pozu şöyle.
Evet gençler. Kaybolduk. Tamam.
Erdem'e yüklendim.
Evet, bugün 3. koya gittik.
Değil mi ben askere?
Dönüş yolunda yolu büyük ihtimal kaybettik.
Şaka yapmaya da gelmiyor.
Saçma sapan bir yoldan iniyoruz.
Çok küçük taşlar, dikkat et aslan.
Ne çıkacak hiç bilmiyoruz. Tamam. Ondan sonra Allah. İyiyim iyiyim. Evet. Bir ayağımız sakat. İbo burada yol yok gibi ya.
Kanka patika. Bence patika, buradan çıkarız.
Kankam geri mi dönsek? İyi o.
Gel gel ya, çıkacağız buradan.
Geri dönüp doğru yolu mu bulmaya çalışsak? Ya iyi de soktuğun yola.
Oğlum Erdem dedi.
Küçük bir Likya yolunu yapalım dedik. Kaç saat oldu?
Ah İbo, ah İbo ya.
Oğlum nasıl geçeceğiz oradan?
6.
7. Evet.
Aşkım musun?
İyiyim iyiyim. Oo. Oradan gideceğiniz ha?
Gideceğiz kanka, gel.
Korkma korkma. Tamam devam et hadi. Sıkıntı yok.
Kerem bence bulacağız bir yolu.
Kankam nasıl çık? En kestirme yol bildiğin yoldur Yiğido. Burada demir memir olduğuna göre bir yol var, evet. Taş taş üstüne de konmuş aslında. Aynen. Kontrol etti. Tamam. Evet, şu işareti görürseniz taş taş üstüne konduysa demek ki buradan insanlar geçmiş. Dikkat et. Evet, gerçekten çok zorlu yol. Bu yoldan nasıl çıkacağız Allah bilir.
Niye lan?
Şu pisliklere bak Allah'ım.
Aslı o aradan gel. Dalın olduğu yerden gel.
Dur. Düzlükleri bul bas.
Bir yerden gel.
Ne ekipman var, ne bir şey. <laughs> Ya. Sen benden almadın, ben senden mi alacağım? Allah'ım bu nasıl yol ya?
Onlar çıkmışlar. Hiç beklemiyorlar ki.
Evet, bu yol birinci koya çıkıyormuş. Onu fark ettik. Kadir. Kadir'e selam. Anlat, bizi bu yola soktun ama çıkarttın.
Evet, şu koyu, şu taşları atladık.
Aynen.
Ta şuradan geldik. Şunun arkasından ucundan.
Normalde doğru yol şöyle mi gidiyordu?
Aynen üsttendi.
Götte girdim.
Sonra buradan bak şuradan devam ediyor.
Şurada bir çok acı hissettim.
Aa, beni de bir şey
Aynen.
Yanlış geldik ama güzeldi.
Aslında kestirme. Yani böyle dolaşacağımıza böyle geldik ama.
Bence de ama yorucu. Aynen. Güzeldi, şu an mola.
Nasıldı?
Bir koy daha hakkımız kaldı.
Yorumlar?
Harikaydı.
Çok güzeldi abi.
Yani güzel bir deneyim.
Aynen.
Keşke bütün yol böyle olsa.
Yakız.
Bir 45 dakikamız daha var. Sonra bitiriyoruz.